Paso Video ekibi olarak Derin Uzay'da yeni bir bölümle karşınızdayız. Evrendeki gizemli köşeleri ve karanlık vadileri hep birlikte incelemeye devam ediyoruz. Bu bölümümüzde uzayın derinlikleri, gizemli ve kehanet dolu gezegen Nibiru ve galaksilerden bahsedeceğiz. Durmadan başlayalım. Dünyanın atmosferi dışında ve diğer gök cisimleri arasında yer alan, gök cisimleri hariç, evrenin geri kalan kısmındaki sonsuz olduğu düşünülen boşluğa verilen isimdir uzay. Atmosferle uzay arasında kesin bir sınır bulunmamaktadır. Fakat dünyanın atmosferi yukarı doğru çıkıldıkça incelmektedir. Uzayda tahminen milyarlarca galaksi bulunmaktadır. Bu tahmini galaksilerin içinde milyonlarca güneş sistemi, gezegenler ve asteroidler bulunmaktadır. İnsanoğlunun bildiği her türlü galaksi uzayın büyüklüğünü kanıtlar. Albert Einstein'ın görelilik teorisine göre uzay elastike bir dokuya sahiptir. Cisimlerin bu elastike dokuyu bükmelerinden dolayı yerçekiminin olduğunu ileri süren kuramdır. Uzayda zaman kavramı yoktur. Zaman bizim algılarımızla yarattığımız bir kavramdır. Uzay, karanlığı ve büyüklüğüyle ilgi çekici, karmaşık araştırmalara neden olmuştur. Bu yüzden insanlar her çağda uzayı merak etmiştir. Sürekli uzayı araştırmak için icatlar yapmıştır. Teleskop bu alanda çok önemli bir alettir. Çağlar geçtikçe insanlar daha güçlü teleskoplarla uzayı incelemiş, uzay hakkındaki bilgilerini artırmıştır. Böylece merakını gidermeye başlayan insanoğlu bununla yetinmeyip uçarak daha fazla bilgi toplamak istemiştir. İnsanlığın uçmayı keşfetmesiyle dünyayı çevreleyen yakın uzay hakkındaki bilgiler daha da artmaya başladı.
Nihayet güçlü füzeler, yapma uydular, Ay'a insanlı ya da insansız araçlar gönderilmesi, yapay uydular geliştirilmesi, çok güçlü radyo teleskoplar ve optik teleskoplarla uzayın ve evrenin derinliklerini keşfetmişlerdir. Bunlara örnek olarak Hubble Uzay Teleskobu'nu verebiliriz. Uzayın derinliklerinin araştırılması yirminci yüzyılın ikinci yarısında insanlığın uzay hakkındaki bilgilerini önemli ölçüde genişletti. Ayrıca insanlar uzayı araştırmak için astronomi bilimini doğurdu. Bu arada teorik fizik ve astronomi konusunda devrim yapacak görüşler ortaya atan Einstein gibi bilginlerin uzay konusunda ortaya attıkları pek çok kuram, gözlemcilerin uzay üzerine verdikleri bulguların mantıklı bir şekilde açıklanmasını sağladı. Uzay konusundaki ilk sağlam bilgiler on dokuzuncu yüzyıl sonuyla yirminci yüzyıl başında özellikle kuzey ülkelerinde kurulan gözlem evleri sayesinde alındı. A B D'nin Kaliforniya eyaletinde bulunan Palomar Gözlemevi, dünyada mevcut gözlemevlerinin en büyüklerindendir. Buradaki aynalı teleskopun çapı beş metre, yüksekliği kırk metredir. Bu gözlemevlerinde uzaydaki gök cisimlerin kütlesi, hacmi, ışığının şiddeti incelenmektedir. Uygulamalı fiziğin geliştirildiği tayf analizi, uzaydan gelen ışıklardan cisimlerin hangi elementlerden oluştuğunu göstermektedir. bin dokuz yüz otuz iki yılında bir mühendisin rastlantı sonucu bulduğu uzaydan gelen radyo yayınları, daha sonraki yıllarda radyo teleskopların doğmasına ve uzayın derinliklerinin dinlenmesine, bu radyo yayınlarının kaynaklarının ve nedenlerinin bulunmasına yol açtı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanların geliştirdiği V bir ve V iki füzeleri daha sonraki yıllarda uzayın keşfi için yapılacak çalışmalarda büyük bir adım oldu. bin dokuz yüz kırk yedi ve bin dokuz yüz elli altı yılları arasında özellikle Amerika Birleşik Devletleri uzay çalışmalarına büyük hız verdi. Yapılan uzay uçuşu denemelerinin hiçbiri bir uzay aracını yörüngeye oturtmayı başaramadı.
Bu arada Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti bin dokuz yüz elli yedi yılında üç kademeli Vostok roketleriyle Sputnik adında ilk yapma uyduyu dünya çevresinde yörüngeye oturtarak uzay yarışında öne geçti. Uydulardan elde edilen uzay üzerine bilgiler, canlıların, özellikle insanların uzayda yaşayabilmeleri için hangi koşulların yerine getirilmesi gerektiğini ortaya koydu. Böylece uzay tıbbı doğdu ve gelişti. Uzayda ilk insansa on iki Nisan bin dokuz yüz altmış bir tarihinde Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği'nin uzaya gönderdiği Yuri Gagarin oldu. Bu arada insanların uzay boşluğuna yerleşmelerini sağlamak, uzayı uzaydan izlemek, dünya üzerinde haberleşme kolaylıkları sağlamak için binlerce uydu yörüngeye yerleştirildi ya da uzayın boşluğuna fırlatıldı. Nihayet bin dokuz yüz altmış dokuz Temmuz'unda Ay'ın Amerikalı astronotlar tarafından ziyaret edilmesi uzay çalışmalarında en önemli adımlardan biri oldu. Günümüzde uzay yarışı büyük bir hızla sürmektedir. Özellikle A B D, Rusya ve Çin yarışta amansız birer rakiptir. Uzayın karanlık vadilerine geçmeden önce hepimiz biliyoruz ki uzay gizemlerle dolu. Ve hala tam olarak aydınlatılamayan derin uzayda gizemli varlıklar var. Bunlardan biri de varlığı kesinlikle kanıtlanamayan ve tam bir hayal, gizem ve kehanet dolu gezegen Nibiru gezegeni. Nibiru üzerine birçok kehanet yazılıp çizildi ama şu ana kadar bunların hiçbiri gerçekleşmedi. Aslında bu kehanetlerin gerçekleşmesini hiç de istemiyoruz. Çünkü kimilerine göre bu hayal gezegen dünyaya çarpacak. Kimilerine göre volkanlar patlayacak, depremler olacak. Burada şu bilgi insanlığın kafasını karıştırıyor. Tarihe bin dokuz yüz otuz yılında keşfedilmiş olarak geçen Plüton gezegenini Sümerler dört bin beş yüz yıl öncesinde damgalarına kazımış olmaları doğruysa, bu gerçekten ilginç ve üzerinde durulması gereken bir bilgi.
Sonuçta bin dokuz yüz otuz yılında keşfettiğimiz Plüton'u Sümerler yıllar önce keşfetmişler. Ama aynı şekilde Nibiru denilen hayal gezegeni de o yıllarda damgalarına kazımışlar. Burada Sümerler gerçekten yanılmış olabilirler mi? Bu gerçekten tartışılacak ve gizem dolu bir konu. Yani dört bin beş yüz yıl önce keşfettikleri Plüton'u bilim adamlarımız keşfedeli çok da olmadı. Sümerler Nibiru'yu da keşfettiler ve damgalarına o zaman kazıdılar. Yanılmış olmaları ne derece mantıklı, bunu düşünmek lazım. Tabi bazı inanışlarda Nibiru'ya bilinmeyen bir gezegenin çarptığı ve bunun sonucunda dünyamızın meydana geldiğine inanılıyor. Bunların doğru olma olasılığı zaten yok. Sümerler tarafından Nibiru yani geçiş gezegeni ismi verilen, Babil astronomları tarafındansa Marduk, günümüz insanlarınca ise Gezegen X olarak adlandırılan gezegen olduğu iddia edilen Nibiru, Maya takviminin bittiği Aralık iki bin on iki tarihini takiben dünyaya yakın geçiş yapacağı öne sürülmüştü ama öyle bir şey olmadı. Bunun yanında NASA zaten bir açıklama yapıp bu tür bir varlığın olması durumunda on yıl önceden bizim haberimiz olur açıklamasını yapmıştı. Dünyadan dört kat daha büyük olduğu ve güneş çevresindeki turunun üç bin altı yüz yıllık periyoda sahip eliptik bir yörüngesinin olduğu bu araştırmalar da ortaya atılmıştı. Mısır ve Mezopotamya'daki araştırmaları esnasında eski uygarlıklarında bu gezegenden haberdar olduğu ileri sürülmüştür. Sümerler tanrılarını gökten gelenler diye adlandırırlardı. Unutmayalım, derin uzayda binlerce başıboş gezegenler, yıldızlar ve asteroidler var. Bu duruma insanlığın da her zaman hazır olması lazım. Nibiru'nun kehanetindeki kıyamet senaryolarına gelince, şu açık görülüyor ki insanlık kendi eliyle kendi kıyametini hazırlayacak.
Sitchin, sayısız gezegenle çevrili bir güneş ikonografisinde Nibiru'nun özel bir renkle çizildiğini göstererek Sümerler için bu gezegenin önemli olduğunu desteklemiştir. Ancak bu denli gelişmiş bir bilimle kendi güneş sistemimizde bilmediğimiz fazladan bir gezegen nasıl olabilir? Özellikle antik Sümerler zamanında bu nasıl keşfedilmiş? Kısaca Sümerlerden de bahsedelim. Sümerler, varlıkları hakkında bir bilgimizin olduğu ilk medeniyetlerden biriydi. Bu milattan önce dört bin beş yüz yıllarına dayanıyor. Mezopotamya'nın kuzeyine yerleşmiş olan Sümerler birçok büyük kentten oluşmuştur. Çok fazla arkeolojik kanıt kalmamasına rağmen dilleri, kültürleri ve yaşam biçimleri hakkında fikir sahibi olmamıza yardımcı olan tabletler ve yazıtlar bulunmaktadır. Bilim adamları, mitolojilerden ve hikayelerden oluşan zengin bir duvar halısını çeviri ve yorumlama yoluyla ortaya çıkardılar. Bu fikir, şimdilerde popüler olan eski astronotların dünya dışı zeki varlıkların dünyayı ziyaret ettiği ve antik çağlarda ve tarih öncesi zamanlarda insanlarla temas kurduğu yalancı bilimsel fikri ifade eder. Ya da yakın geçmişte gelişmiş medeniyetlerin yabancı gezegenlerden dünyaya geldiği ve tanrı olarak ortaya çıktığı teorisiyle uyumludur. Bu teoriler, eskiden inşa edilmiş şaşırtıcı yapıları açıklamak için sıklıkla kullanılır. Sitchin'in Sümer metinlerinin çevirileri büyük ölçüde eleştirilir ve yorumları daha da fazla eleştirilir. Yeni başlayanlar için Nibiru aslında Sümer metinlerinde gerçek bir gezegenden ziyade bir yıldız olarak anılır. Ayrıca Anunnaki'nin Nibiru'yla bu tür bağlarını destekleyen gerçek metinler veya kanıtlar yoktur. Gerçekten hiçbir kanıt bu gezegenin varlığını ifade etmiyor. Sadece bir adamın iddiaları ve bir teoriye uydurmak için metinleri çevirmesinden ötede hiçbir şey yok. Çok eğlenceli ve merak uyandırıcı olsa da.
Şimdi biraz da uzayın derinliklerindeki galaksilere göz atma vakti. Galaksi adının kökeni eski Yunanca'daki bizim galaksimizi belirtmek üzere kullanılan sütlü, süt gibi sütsü anlamlarına gelen galaksis sözcüğü ya da süt dairesi anlamındaki Kylox Galacticos terimidir. Bu terim ve dolayısıyla Batı kültüründe Samanyolu için kullanılan Milky Way, diğer adıyla süt yolu terimi, eski Yunan mitolojisindeki bir mitostan kaynaklanır. Galaksi veya gökada, kütle çekimi kuvveti ile birbirine bağlı yıldızlar, yıldızlar arası gaz, toz ve plazmanın meydana getirdiği ve şimdilik pek anlaşılmamış karanlık maddeden oluşan sistemdir. Tipik galaksiler on milyonla bir trilyon arasındaki miktarlarda yıldız içerirler ve bir galaksinin içerdiği yıldızların hepsi o galaksinin kütle merkezine eksen alan yörüngelerde döner. Galaksiler çeşitli çoklu yıldız sistemlerini, yıldız kümelerini ve çeşitli nebulaları da içerebilirler. Çevresinde gezegenler ve asteroidler gibi çeşitli kozmik cisimler dönen Güneş, Samanyolu galaksisindeki yıldızlardan yalnızca biridir. Tarihsel olarak galaksiler gözle görülen şekillerine göre sınıflanmışlardır. Bu sınıflamada sık karşılaşılan biçimlerden biri, ışık profili elips şekilli olan eliptik galaksidir. Sarmal galaksiler, tozlu ve kıvrımlı kolları olan disk şekilli yapılardır. Düzensiz ya da olağan dışı biçimli galaksilerse tuhaf galaksiler olarak bilinir. Ve tipik olarak komşu galaksilerin kütle çekimine bağlı biçim bozulmasıyla oluşurlar. Birbirlerine yakın galaksilerin arasındaki bu tür etkileşimlerle söz konusu galaksiler birleşebileceği gibi yıldız oluşumu olaylarında patlama diye adlandırılabilecek ölçüde fazla artışların tetiklenmesiyle yıldız patlama galaksileri de gelişebilir. Ayrıca düzenli bir yapıya sahip olmayan küçük galaksilerden de düzensiz galaksiler olarak bahsedilebilir.
Bu gök cisimleri daha sonraki dönemlerde gerçek uzaklıkları anlaşılmaya başlandığında devasa yıldız yığınları olarak tanımlandı. Ve bu kez ada evren olarak adlandırıldı. Zamanla yerini günümüzde kullandığımız galaksi terimine bıraktı. Astronomik literatürde galaksi sözcüğü tek başınayken baş harfi büyük yazıldığında bizim galaksimiz olan Samanyolu'nu ifade eder. Uranüs'ü keşfeden William Herschel, astronominin bugünkü düzeyde olmadığı yıllarda derin gök cisimleri kataloğunu hazırladığında M otuz bir Andromeda galaksisi gibi gök cisimlerini adlandırmak üzere Spiral Nebula adını kullanmıştı. Galaksimizin diğer galaksiler gibi dışarıdan görünüşü içinde bulunduğumuz için elde edilememektedir. Gökyüzünde çıplak gözle gördüğümüz, Samanyolu adını verdiğimiz ışıklı bölge ise aslında yalnızca galaksimizin kollarından biridir. Samanyolu galaksisinin birçok yıldızdan oluşmasının ilk kanıtı Galileo Galilei'den geldi. bin altı yüz on yılında Samanyolu galaksisini bir teleskopla inceleyen Galileo Galilei, bunun çok sayıdaki yıldızın bir araya gelmesinden oluştuğunu fark etti. Galaksilerin uzayda rastgele dağıldıklarını ileri süren teoriler, modern araçlarla yapılan gözlemler sonucunda önemini kaybetmiş. Hepsinin belli bir düzen içinde yer aldıkları, gök cisimlerinin hepsinin belirli yasalar dahilinde hareket ettikleri anlaşılmıştır. bin dokuz yüz doksanların başlarında Hubble Uzay Teleskobu daha ileri düzeyde gözlemlerde bulunulmasını sağladı. Örneğin galaksimizdeki görünmeyen karanlık maddenin yalnızca soluk ve küçük yıldızlardaki karanlık maddeden ibaret olamayacağı anlaşıldı. Yine bu teleskopla önceleri nispeten boş olduğuna inanılan bir gökyüzü parçasının Hubble derin alan incelemesi sayesinde o gökyüzü parçasının boş olmayıp galaksilerle dolu olduğu anlaşıldı. Ve böylece evrende yüz yirmi beş milyar galaksinin olması gerektiğine ilişkin kanıt bulunmuş oldu.
Öte yandan gözle görülemeyen birçok tayfı gözlemleyebilen gözlem aygıtlarının, bunlar radyo teleskop, X ışını teleskobu ve kızılötesi kameraların geliştirilmesi, Hubble tarafından da saptanamamış birçok galaksinin keşfedilebilmesini sağladı. Böylece sakınma bölgesi denilen, Samanyolu kuşağı yüzünden iyi görülemeyen gökyüzü bölgesindeki galaksiler de keşfedilebildi. Evrendeki galaksilerin büyük çoğunluğu sarmal galaksilerden oluşur. Nispeten yüksek düzeyde açısal hıza sahiptirler. Sarmal galaksiler, dönen bir yıldızlar diskinden, yıldızlar arası ortamdan ve genellikle daha yaşlı yıldızlardan meydana gelmiş bir şişkinlikten oluşur. Etrafı Teker adlı yıldızlar topluluğu tarafından sarılıdır. Karın ya da çekirdek kısmından dışarı doğru nispeten parlak kollar uzanır. Sarmal galaksilerin çoğunda çekirdeği bir uçtan diğerine kat eden, yıldızlardan oluşmuş çubuk biçiminde bir oluşum bulunur. İçinde bulunduğumuz Samanyolu galaksisi de bir çubuklu sarmal galaksidir. Yaklaşık otuz kiloparsek yarıçapında ve bir kiloparsek kalınlıktadır. Yaklaşık iki yüz milyar yıldız içermekte olup, kütlesi Güneş'inkinin altı yüz milyar mislidir. Samanyolu galaksisinin dışındaki galaksilerin varlığının keşfedilmesinden sonra, bunların ilk gözlemleri genellikle gözle görülür ışığın kullanıldığı gözlemlerdi. Yıldızların çoğu ışık yaydıklarından, galaksileri oluşturan yıldızların gözlemi optik astronominin temel etkinliklerinden biridir. Optik astronomiden iyonize H iki bölgelerinin ve tozlu kolların dağılımının incelenmesinde de günümüzde galaksilerin sarmal kolları yoğunluk dalgası teorisiyle maddenin geçici olarak artması veya sıkışması şeklinde yorumlanmaktadır. Paso Video ekibi olarak Derin Uzay'da bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Evrende yolculuğumuza bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.